Bu videoda yeni başlayanlar için kahraman kristallerini anlatacağım. Maceralardan, görevlerden, arenalardan kazandığımız kahraman kristallerine bakacak olursak, daha çok 2 ve 3 yıldızlı kahraman çıkan ama nadir de olsa 4 yıldız çıkma şansı olan premium kahraman kristali, 3 yıldızlı, 4 yıldızlı, 5 yıldızlı, 6 yıldızlı kahraman kristalleri var. Tabi bir de bunların parça kristalleri var. Premium kristalleri açtığımızda gördüğümüz gibi 2 ve 3 yıldızlı kahramanlar çıktı. Oyunda seviyeniz ilerledikçe aynı kahramandan çıkarsa biri kristalden onu kopyalamış oluyorsunuz ve süper yeteneklerini aktifleştiriyorsunuz. 2, 3 ve 4 yıldızlı kahramanlarda 99 seviyeye kadar kopyalarsanız maksimum süper yetenek kristali ve kahraman kristal parçaları kazanabilirsiniz. O yüzden hiçbir kahramanı satmayın, bir yıldız bile olsa.
Herkese iyi oyunlar.